Herkese merhabalar. Bu videomda sizlere tohum daha kolay nasıl çimlenir, daha hızlı nasıl fide haline gelir bunu göstermek istiyorum. Bunun için de aloe vera bitkisinden faydalanacağız. Aloe vera bitkisinin içerisinde birçok vitamin, mineral ve amino asitler bulunur. Bunlar da tohum patladıktan sonra çimlenmeye başladığında kökün daha hızlı gelişmesini, daha güzel saçaklanmasını sağlar. Aloe vera bitkisinden böyle iki tane yaprak almamız yeterli. İki yaprağı çok az bir suyla parçalayıcının içinde iyice parçalıyoruz. Tamamen özüyle suyun birbirine karışması gerekiyor. Daha sonra bunları bir süzgeçten geçiriyoruz. Posasını kullanmak istemiyorum. Posasını daha sonra saksılarımızın içine koyabiliriz. Çıkan suyla tohumlarımızı çimlendireceğiz. Gördüğünüz gibi su hafif jelsi bir yapıya sahip. Bu jelsi yapı tohumların üzerini saracak ve tohumun kabuğu bu sayede yumuşak kalacak, daha kolay çatlamasını sağlayacak. Bir kabın içerisine iki kat peçete koyup bu sudan iyice ıslatıyoruz ve üzerine de tohumlarımızı koyuyoruz. Ben burada biber tohumu kullandım. Biber tohumu diğer tohumlara göre daha uzun sürede çimleniyor. Normalde salatalık tohumu hatta ya da kabak tohumları iki üç günde bir, iki üç günde çimlenirler. Biber tohumu normal şartlarda saksıya koyduğumuzda on on beş gün çıkmadığı görünür. Hatta bu konuda bana sorular da soruyorsunuz. Biber ektim bir türlü çimlenmedi, tekrardan mı ekeyim? Normal saksıya ektiğinizde, toprağa ektiğinizde biraz uzun sürecektir. Biraz daha beklenmesi lazım. Bu şekilde peçetenin üzerini yine aynı suyla ıslattıktan sonra kabımızı kapatıyoruz ve güneş almayan bir köşeye koyuyoruz. Kalan posayı da buradaki gibi saksılarımızın içine koyabiliriz. Kalan suyla da yine saksımızı sulayabiliriz. Bu gördüğünüz de ejder meyvesi arkadaşlar. Aradan beş gün geçti. beş gün sonra biber tohumlarımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok daha hızlı çimlendiler ve hatta tohumlardan bazıları sarı sarı yapraklarını bile çıkartmışlar. Kök gelişimini görebiliyorsanız bu kök gelişimi normal suyla yaptığımda bu kadar olmuyordu. Bu tamamen aloe vera'nın içerisindeki vitamin ve minerallerden kaynaklanıyor. Kök çok daha hızlı e, saçaklanıyor. Normalde aloe vera bitkisini böyle normal e, çelik dikerken de köklendirme hormonu olarak bile kullanılabiliyor.
Arkadaşlar daha sonra da bu çimlenen biberlerimizi saksıya alıyorum. Bu normal saksıda çimlendirme toprağı var. Buraya bakın bu kökler aşağıya gelecek şekilde çok fazla gömmeden, yapraklarını toprağın içine sokmadan bu şekilde koyuyoruz. Ve bir can suyu veriyoruz. İşlem bu kadar. Bunu artık güneş alan bir yere koyacağız. Gölgede değil, güneş alan bir yerde bu yapraklar hemen yeşile dönecekler. Gelişimleri de gün gün bu şekilde oldu. Bunları ilk başta aloe veralı solüsyonla ıslattığımda, peçeteye tohumları ekimini yaptığımda yan tarafta da normal viyolde tohum ekimi yapmıştım. Bakın burada tohumların hemen hemen yarısı çimlenmedi. Çimlenenler de halen çok zayıf, çok cılız bir şekilde büyüdü. Demek ki bu şekilde yaptığımızda nereden baksan on on beş gün daha önce fide yapmış oluyoruz. Hem de fidelerimiz daha sağlıklı ve daha güçlü oluyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.